Kıymetli basın mensupları, iklim değişikliğinin en çok etkilediği ülkelerin başında Türkiye'nin geldiğini çok farklı vesilelerle ifade ediyoruz. Şubat ayında Mersin, Adana ve Hatay'da gerçekleşen don olayından sonra 10-14 Nisan tarihleri arasında şu anda içinde bulunduğumuz tarlada da olduğu gibi Malatya'nın çok büyük bir bölümünde meyve ağaçlarının çok büyük zarar gördüğü bir zirai don hadisesi yaşandı. Ağaçların belli sıcaklık düşüşlerini tolere etmesi mümkün. Bu -4 dereceye kadar, kimi zaman -6 dereceye kadar ağaçlar tarafından tolere edilebiliyor. Bu süre içerisinde farklı metotları da kullanarak bu etkiyi azaltmak üzere üreticilerimizin bazı gayretleri oluyor. Ancak -17'ye varan sıcaklık düşüşlerine artık şu andaki teknolojinin de ya da metotların da yapabileceği bir şey yok. Maalesef böyle bir durumla karşılaşmış olduk. Geçtiğimiz salı gününden itibaren meteorolojinin bize olan uyarılarıyla birlikte Tarım Orman Bakanlığı'nın bütün ekipleri üreticilerimizi bilgilendirmek ve ne yapılabilecekse birlikte de yapmak üzere sahaya indik. Hatta kimi zaman üreticilerimizi oturdukları kahvehanelerden hadi bakalım birlikte bir tarlanıza, bahçenize gidelim diye teşvik ettik. Cuma gecesi gerçekleşti maalesef ve ertesi sabahtan itibaren de arkadaşlarımız fiziki şartların imkan verdiği ölçüde hasar tespitlerine başladılar. Burada tekrar ifade etmem gereken husus şu: hasar tespit çalışmaları için fiziki şartların oluşması gerekir. Yani eğer hala üzerinde işte karın, buzun olduğu bir hasar tespiti mümkün olmuyor. Ancak fiziki şartlar imkan verdiği ölçüde derhal hasar tespit çalışmalarına başlandı. Elinde hiçbir veri olmadan hitap ettiği kesim neyse, nereyse onlara mesaj verme adına tamamen bizlerin bile elinde olmayan, olması mümkün olmayan bilgileri tahmin ederek ya da kendisine göre yorumlayarak sorumsuzca açıklama yapanları gördük. Hala da devam ediyor. Bol keseden, hiçbir sorumluluğu olmadığı için sadece konuşup tamam artık ben mesajımı <coughs> verdim diyenler var. Bunların ne üretimimize ne de üreticimize bir faydası yok. Stratejik ürünlerimiz, yani işte hububat, baklagil, yağlı tohumlar, bunlarla ilgili hatta sebzeler, çünkü daha işte ekim dönemiyle alakalı bir şeyimiz var. Yani zamanımız var. Bunlarla ilgili bir şey olmadan işte mahvolduk, ülkemizde gıda problemi olacak, Yani işte çarşı pazar yanacak. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bunlar sorumsuz açıklamalar. Sayın Cumhurbaşkanımız da dün akşam belirtti. Ben de tekrar buradan söylemek istiyorum. Meyve gruplarında, bütün meyve gruplarının hepsini saymayayım. Meyve gruplarında etkili oldu. Bazı yerlerde çok fazla etkili oldu. Bazı yerlerde çok az etkili oldu. Bir ilin içerisinde çok belli ürünlerde %80-90 etkili olduğu da oldu. Bir ilin içerisinde küçük küçük ama daha düşük oranlarda etkili olduğu da oldu. Bunların hepsi sağlıklı bir şekilde, düzgün bir şekilde hasar tespitlerinin yapılmasıyla mümkün. Bu zamana kadar olduğu gibi. 2014 yılında da benzer bir don hadisesi olmuş. Onun bundan farkı daha önceden olduğu için, yani Mart ayı gibi olduğu için orada sebze gruplarına da etki etmiş. Ama şimdi sadece bu büyük oranda meyve gruplarına etki etmiş bir husus. 34 ilimiz şu andaki tespitlerimizle bunlardan farklı ölçülerde, farklı oranlarda etkilendi. Sigortası olanlar, yani tarım sigortasını yaptırmış olanlar tespit çalışmaları biter bitmez aynı Mersin, Adana, Hatay'da olduğu gibi derhal ödemeleri yapılacak. O tespit süreci bittiğinde. Bu bir takvim. Daha sonra çiftçi kayıt sistemine kayıtlı ancak sigortası olmayan üreticilerimiz için de bu ana kadar yapmış oldukları giderleri hesaplayarak onların bu yapmış oldukları maliyetlerini de karşılayacağız. Tespit, belirleme, sigortası olanlar için ödeme, sigortası olmayanlar için de hesaplama ve ondan sonra ödeme gibi bir takvimi uygulayacağız. Burada tarımsal üretim yapanlar için iklim değişikliğinin bundan sonra da öngörülemez, hatta önlenemez etkilerinden uzak kalabilmek ve emeğin, bir yıllık emeğin, bir dönemlik emeğin boşa gitmemesi için bunu garanti altına alacak olan tarım sigortasının önemini tekraren belirtmek istiyorum. Burada bundan sonraki dönem içinde bütün yoğunluğumuzu bu işe vereceğiz. Ya 5 senede bir oluyor, 10 senede bir oluyor. Biz bunu yaptırmasak da olur dememek gerekir. Bir sefer olduğunda ortaya çıkaracağı hasar çok büyük oluyor. İkinci önemli husus da hali hazırda şu anda Malatya'dayız. Kayısı ağaçlarında büyük oranda zarar var. Bunlar zaten bakıldığında da görülebiliyor.
Ancak bu ağaçların önümüzdeki sene de meyve verebilmesi için yapılması gerekenler var. Bunlarla ilgili de hem bakanlığımız hem valiliğimiz, illerdeki valiliklerimiz de çalışmalara başladılar. Bu teknik bir çalışma, uzmanlık isteyen bir çalışma. Bu yönde de gayretimiz olacak. Durumu Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettim. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımıza ben buradan hürmetlerimi tekrar arz ediyorum. Her zaman olduğu gibi üreticimizin yanında olmakla ilgili hiçbir tereddüt göstermeden derhal bize talimatlarını verdi ve buradaki dün de kendilerinin açıklamış olduğu, bizim de hazırlıklarına devam ettiğimiz hususu bizlere talimat olarak verdi. Ben üreticilerimize büyük geçmiş olsun diliyorum. Malatya için kayısı son derece önemli. Yani Türkiye'nin kayısı üretiminin yarısı, ihracatının 4'te 3'ü Malatya'dan gerçekleşiyor. Bir, tabii bardağın biraz da dolu tarafından bakalım. Malatya'da yaklaşık 50 bin ton civarında bir kuru kayısının stoğu var. Dolayısıyla pazar kaybı anlamında da bu bizi nispeten rahatlatacak. İşin o kısmına da baktık açıkçası. Bütün emeğimiz, bütün gayretimiz dediğim gibi hasar tespiti, bunlarla ilgili gerekli çalışmaların yapılması ve ondan sonra da üreticilerimizin önümüzdeki sene bu ağaçların verime dönmesiyle ilgili çalışmalarını hep birlikte gerçekleştirmek. Malatya'dan etkilenmiş olan bütün illerimize geçmiş olsun diliyorum. Arkadaşlarımız hep birlikteydi, hep yanlarındaydı ancak bizler de en kısa sürede o illerimizi de ziyaret ederek onlarla bu durumu değerlendireceğiz inşallah. Ülkemiz için elbette deprem hadisesinin çok büyük bir etkisi oldu, hepinizin malumu. Devletimiz vatandaşlarımızın normal hayatına dönebilmesi için çok yoğun bir çaba sarf ediyor. Bunu Malatya'da burada çok yakından görüyor zaten. İkinci bir olay, Malatya'nın üreticilerine, ekonomisine de etki edecek şekilde bu olay gerçekleşti. Bununla ilgili de yine devletimiz her zamanki gibi ilk andan itibaren vatandaşımızın normal hayatına dönebilmesi için, oradaki mağduriyetini olabildiği ölçüde giderebilmek için gerekeni yaptı. Her zaman olduğu gibi bundan sonra da öyle olacak. Tarım sigortasının poliçe bedelinin %70'i devletimiz tarafından karşılanıyor. Eğer don hadisesi ya da benzeri olaylar için koruma araç gereçleri kullanmak istiyorsanız bunların yarısını da devletimiz hibe olarak veriyor. Eğer bunları kullanıyorsanız yaptırmış olduğunuz tarım sigortasının da %25 ile 35 arasında poliçe bedelinde indirim yapıyor.
Yani bütün amaç o emeğin garanti altına alınması. O yüzden buradan tekrar istirham ediyorum. Bütün üreticilerimize lütfen tarım sigortasını, Tarsim'i yaptırın. Tekrar geçmiş olsun diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.